Daha yok.
Evet sevgili YouTube.
Sağ yapman lazım.
Ben bilerek attım bunu, ıskalayacağını biliyordum.
Ben de.
Çünkü bunlardan atacağım ben.
Bravo.
Bak. Ben de şöyle tapam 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 vurayım.
Herhalde bunlar ya. Vallahi bravo. Ne kadar güzel ıskalıyorsunuz.
Kim? Ne ıskalaması ya? Bak düz topla direkt vurdum hocam sana. Daha ne yapayım? Sağ yap, sağ yap kaptan.
Ön yelken açın. Ama şey var. Sağ yapamıyorum. Outpost var, çarpacağız.
Ama sağ yap kaptan. Çok az sağ yapsan kurtarır aslında, değil mi?
Ön yelken aç. Ön yelken aç.
Tamam sol yap, sol yap, sol yap, sol yap, sol yap.
Ön yelkeni aç. Evet, açtınız. Teşekkür ederim.
Bakalım.
Ön yelkeni açtığınız için teşekkür ederim.
Vurdu mu? Vurmadı. Biraz daha kaldı. Bu vurdu mu?
Bana bakın, yelkeni açın.
Bu da vurmadı.
Yandı bitti kül oldu bu.
Vallahi vurdu be. Vallahi vurdu be.
Ya açmıyoruz hacı yelkeni.
Vallahi yandı adamlar ya. Ben biraz daha alev atayım ben.
Söndüremediler. Al sana yelken kaptı.
Yanaştınız mı iyice adamlara? Adamlar durdu.
Evet, yanaşıyoruz.
Adamlar battı.
Hocam
Adamlar battı.
ne adam batırmışsınız be, helal olsun.
Vallahi.
Yakarım bu gezegeni.
Oyuna hızlı mı geri döndük sanki? Ne oldu acaba? Bir şeyler oldu.
Yalnız şimdi bize bir rakip bulacak bak. Ben size demedi demeyin.
Olsun ya. Aha adam burada. Selamünaleyküm Genco.
Evet.
Öldün.
YouTube bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutma.
Bye bye.